Arkadaşlar merhaba. Böyle flaşlı çekimler hiç hoşuma gitmez ama saat çok erken ve en azından kısa da olsa bugünle ilgili bir şeyler paylaşmak istiyorum. XC90 hibrit olan araçla herkes şunu soruyor. Ya uzun yolda pil bittiğinde bu araba ne kadar tüketimi yapıyor acaba? Bununla ilgili bilgi paylaşır mısın? Bugün hem uzun yol olacak, Ankara'ya gidiyorum. Akşam da geri döneceğim inşallah. Hem de hızlı gideceğim. Yani elektrikli araba gibi kullanmayacağım. Hız sınırları içinde mümkün olduğunca gidebileceğim en yüksek süratlerle gitmeye çalışacağım. Dolayısıyla pil kısa sürede tüketilecek ve sonrasında benzinle hareket edeceğiz. Böylelikle de arabanın benzin tüketimini görmüş olacağız. Şimdi misafirim de olacak. Onu alacağım ve ondan sonra yola koyulacağım. Yol bilgisayarını sıfırladım. Ara ara yol bilgisayarını da açıp oradan da gösterim yapacağım. Umarım güzel bir video olur. Şimdi rotayı şuradan bir göstermek istedim. 432 kilometre gözüküyor. Ümraniye, Ankara, tam olarak neresi olarak geçiyor bilmiyorum ama hakim evine gideceğim. Akşamleyin de aynı şekilde dönüş yapacağım. Yani 430 kilometre bir rotam var şu anda. Benzin almadım. 4'te 3 dolu gibi. Elektriğimiz şu an dolu. Bakalım yola çıkıyoruz inşallah. Şimdi Kuzey Marmara Otoyolu'ndan çıkış yaptım. Soldaki yol itibariyle sıfırladığım seyir kılavuzu yazan 159 kilometre olmuş. 9.9 litre ortalama. Yani 124 kilometre diyor ama 150'nin altına hiç inmedim. Şu an görülen rakamlar 10 litre oldu. İşte zaten şarjımız bitti. 2 kilometrelik bir elektriğimiz kaldı. 60 kilometre gibi geldik. 150, 160 o hızlarla geldik. Tüketimimiz bu. Tabii bunun içinde biraz elektriğin katkısının olduğu dönem var. Malum 50-60 kilometre boyunca. Dolayısıyla ortalamayı biraz düşük tutmuştur. Bundan sonraki ortalama daha doğruyu gösterecektir diye düşünüyorum. Tahminen de 12'lere oturur gibi gözüküyor şu anda. Tabii yol aynı bu şekilde devam eder mi? Bu hızlarla gidebilir miyim bilemiyorum. Şu an yaklaşık 2 saat 59 dakika, 3 saatlik bir yolum daha var. Mola vermek için durduk ve tekrar devam edeceğiz inşallah. Kısa da olsa bir video, en azından bu arabayla ilgili hiç uzun yol videosu yükleyememiştim. Onu da en azından yükleyelim istedim. Daha fazla detaylı bilgi de vereceğim. Sonunda durduğumda vereceğim onları. Hep bunu da soruyorsunuz arkadaşlar. En azından yolculuk ettiğim arabayı dıştan da çekmiş olayım. Michelin Pilot Sport 4 SUV lastikleri var. Sestir, yalıtımdır vesaire bu tarz şeylerdeki katkısını da en azından görmüş olursunuz. 20 inç jantlar. Tabii bunlar tüketim biraz arttırıyor ama başka seçenek zaten yok. Daha küçük seçenek yok yani bu arabada. Epey bir yol geldik. Artık Ankara'ya da az kaldı. Şu anda da bir yol çalışması sebebiyle tek şeride indi yol. Benzin de aldık bu arada. 377 kilometrenin ortalaması şu an 11.4.
Genel hızımız da 132 kilometre diyor ortalama ama tabii bunun üzerindeydik. Bu dur kalklarımız vesairelerimiz ortalamayı düşürüyor. Aslında 150 kilometreyle geldik diyebiliriz ortalama. Şimdi söylemek istediğim ilk şey, hep bu soruluyor çünkü, rüzgar sesi var mı? Hayır, rüzgar sesi yok. Ama 150'nin üzerine çıkıldığında hissetmeye başlıyorsunuz sesleri. Lastik konforu iyi. Yol tutuşu çok iyi. Hiç yormadı. Yani şu ana kadar çok erken çıkmama rağmen yola hiç yormadı araba. Daha önce de söylemiştim yormuyor diye. Bir kere şeyi çok iyi yapmışlar. Yani Airmatic süspansiyon sisteminin olması arabaya hem bir konfor veriyor hem de arabanın gerçekten stabil gitmesini sağlıyor. Yolun eğimi vesaire arabanın direksiyonunu çok yormuyor ve zorlamıyor. Adeta hani ok gibi derler ya, öyle gidiyor. Yol boyunca ekranda spor modunu kullandım. Çünkü spor modunda arabayı alçaltıyor. Alçaltması da tabii hem yol güvenliği anlamında hem de sürtünmeyi azalttığı için tüketim anlamında katkısı oluyor. Dolayısıyla hep bu şekilde gittim. Tabii tüketim 11.4 beklediğimden iyi çıktı açıkçası. Ben öngörüm 12'lerde olur demiştim ama oralara gelmedi şu anda. Akşam karanlıkta döneceğim. Karanlıkta tabii bu hızlarda gelmeyeceğiz büyük ihtimalle. Daha düşük hızlarda da ne tüketiyor yine ara ara kayıt yaparım. Şimdi videomuza devam ediyoruz. Sizin için tabii devam eden bir video bu ama benim için arada herhalde yaklaşık 12 saat geçti. Ankara'daki işlerimizi bitirip yola çıktık. 22.40'da İstanbul'da olacağım tahmininde bulunuyor Google Maps. Bu yolculuğa çıktığım an itibariyle sıfırladı tekrar. Yaklaşık 25 kilometre olmuş. Şehir içi tabii var bunda kısmen. Biraz sonra herhalde otobana doğru katılacağız. Şu anki ortalamamız 10.2 ama bizi ilgilendiren asıl şu soldaki seyir kılavuzumuz. Bunu neticesi itibariyle de buraya koyacağım tekrar. Şimdi bir kısa mola verdik. Bu arada yine bir kayıt yapayım. Herhalde Akyazı civarlarındayız. Silecek suyumuz bitmişti, onu doldurduk. Benzin almadık. Yol bilgisayarına da bir bakalım. Sağdaki 10.9, soldaki de 10.9. Yani gidiş ve dönüş şu an dengeledi gibi. Biraz daha hızlı dönüyorum aslında. Ama çok daha yavaş döndüğüm kısmı da oldu. 110'larla 120'lerle bir kısmını gittik. Daha hızlı dönüyoruz yani Kuzey Marmara'da. Geldiğimden daha yüksek hızla dönüyorum. Bunu bir güncelleme olsun istedim videonun arasına. Yol bittiğinde bilgilendirme yapacağım tekrar videonun sonunda. Evet arkadaşlar, bugünkü yolculuğumuz sona erdi sayılır. Yine 2-3 kere durdum. Buna rağmen dönüşümüz daha rahat oldu. Sabah 4 saat gibi sürmüştü. Tabi bu sabahkinde de duruşlarımız vardı. Ama akşam dönüşümüz 3,5 saatte tamamlandı. Bir yarım saat daha hızlı gelmiş olduk. Bir ışık bulursam şöyle bakalım görünebilecek mi? Ekranı bir göstermek istiyorum. 442.4.
11.3 bu Ankara'dan dönüşüm. Şu da soldaki 878 kilometre bugünkü rotamız, tamamı 7 saat 40 dakika kullanmışız. Ortalama hızımız da 118. Aslında şöyle bir seri oldu gibi. Hep bir önceki videomda kullandığım arabayı bir sonraki videoda kullandığım arabayla kıyaslıyor gibi de oldum. Şimdi dolayısıyla en son kullandığım araç EQC olduğu için birazcık da onunla kıyaslayalım. EQC'nin hep konforundan bahsettik. İşte evet, güzel gidiyor. Tam elektrikli bir araba. Ondan bahsettik. Ama tabii bu arabanın da çok ayrı bir nedir o? Hiç durmadan gelebiliyorduk. Ta Ankara'dan İstanbul'a kadar durmaya gerek yok. Benzinimizi dolduruyoruz. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Araba 185 kilometreyi geçmiyor zaten son sürat olarak. Dolayısıyla yol üzerinde sağınızdaki solunuzdaki daha hızlı gitmek isteyen arabalara karşı sizi ya çekil sağa, sıkıştırma arabayı moduna sokuyor. Bu aslında Volvo'nun belki de işte güvenli olsun diye hız sınırı koyması ekstra olarak böyle bir şeye sebebiyet vermiş. Ama bu arabada yani bugün yaşadık mesela, koskoca Transporter minibüs son süratinin bir limiti olmadığı için yanınızdan geçip gidebiliyor. Çünkü bu araba 185 kilometrede kesiyor. Ama şunu gördüm. O kadar rahat, güvenli ve konforlu bir sürüş sunuyor ki yani işte 7 saat 40 dakika boyunca bu arabayı kullanmışım bugün. Bunun dışındaki sürenin tamamında da işle uğraşıyordum. Dolayısıyla hiçbir yerde dinlendim denemez. Hani bir yorgunluk hissetmem lazım. Ama tam tersine bu sürüş aslında bir rehabilitasyon gibi oldu. Bana da güzel oldu. Uzun zamandır da böyle bir işte yolculuk, araç yolculuğu yapmamıştım. Dönüşte sadece biraz rüzgar karşıdan mı alıyorduk bilemiyorum ama biraz rüzgar sesi aldık. Hatta yanımdaki abimiz de aynı şekilde ya sabah böyle değildi falan dedi. <laughs> Sabah uykulu muyduk bilmiyorum ama sabah kesinlikle o rüzgar sesini duymamıştım. Arabayı power modunda kullandım. Power modu arabayı alçaltıyor çünkü. Daha önceki videolarımda, bu arabayla ilgili olan videolarımda söylemiştim. Maalesef bu arabada aracın alçaklık ve yüksekliğini seçebildiğimiz bir ayar yok. Off-road modunu alırsanız arabayı yükseltiyor. Power modunu alırsanız arabayı alçaltıyor. Bunun dışında bir de sadece sürüş yolcu indirip bindirirken bir konum ayarı var. Orada arabayı alçaltayım mı diye soruyor. O başta ayarlardan seçerseniz eğer bir de o zaman arabayı indirmiş oluyor. Onun dışında arabanın yüksekliğine başka türlü müdahale edemiyorsunuz. Yani keyifliydi bu yolculuk. Çok şükür kazasız belasız da döndük. Bunları en azından sizinle paylaşmış olayım. Belki video kalitemiz bugün bu sefer çok güzel olmamış olabilir. En azından bilgilendirmiş olmuş oluruz. Daha güzel videolarda buluşmak üzere diyorum. Kendinize iyi bakın inşallah.